Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Dördüncü mektup. Bismi Subhanehu ve in şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Selamullahi ve rahmetuhu ve berekatuhu aleyküm ve ala ihvanikum la siyyema ila ahir. Aziz kardeşlerim, ben şimdi Çam Dağı'nda yüksek bir tepede büyük bir çam ağacının tepesinde bir menzilde bulunuyorum. İnsten tevahhuş vuhuşa meylettim. Vuhuşa ünsiyet ettim. Yani insanlardan uzaklaştım. Vahşi aleme, hayvanların alemine, vahşi doğaya, hani bizim tabirimizle anlayacağım şekilde vuhuşa meylettim. Başka alemlere girdim. İnsanlarla sohbet arzu ettiğim vakit hayalen sizleri yanımda bulur, bir hasbihal ederim. Sizinle müteselli olurum. Bir mani olmazsa bir iki ay burada yalnız kalmak arzusundayım. Barla'ya dönsem arzunuz veçhile sizden ziyade müştak olduğum şifahi bir müsahabe, yani bir sohbet çaresini arayacağız. Şimdi bu çam ağacında hatıra gelen 2-3 hatırayı yazıyorum. Bediüzzaman Hazretleri yine Çam Dağı'nda büyük bir çam ağacının tepesinde ubudiyetle meşgul, insten tevahhuş vuhuşa ünsiyet etmiş. Yani insanlardan uzaklaşıp vahşi aleme adeta giriş yapmış. O vahşi alemden maksat işte orman, işte büyük dağların tepesi, vahşi hayvanların sesi geliyor. Ve adeta o menzilde belki melaikeleri görüyor, belki ruhanileri görüyor. Öyle bir haletin içerisinde. Birincisi, 3-4 hatıra yazacağım dedi. Birincisi, bir parça mahrem bir sırdır. Fakat senden sır saklanılmaz. Ehl-i hakikatin nasıl ki bir kısmı ismi veduda mazhardırlar, azami bir mertebede o ismin cilveleriyle, mevcudatın pencereleriyle vacib-ül vücuda bakıyorlar. Yani ehli hakikatin bir kısmı bunlar tasavvuf ehli, ismi veduda mazhar, kalp yoluyla Allah'ı bulmaya çalışıyorlar. Ve o ismin cilveleriyle, yani Vedud isminin, aşk, muhabbet isminin gölgeleriyle, pencereleriyle, ona verdiği hissiyatla, mevcudatın pencereleriyle vacib-ül vücuda bakıyorlar.
Öyle de şu hiç ender hiç olan kardeşinize yalnız Kur'an'a istihdamı, hizmet Kur'an'a istihdamı hengamında o hazine-i binihayenin, nihayetsiz hazinenin dellalı olduğu bir vakitte İsmi Rahim ve İsmi Hakime mazhariyetine medar bir vaziyet verilmiş. Ha, Bediüzzaman Hazretlerine Cenab-ı Hak hangi isimleri vermiş? Bediüzzaman Hazretleri Cenab-ı Hakk'ın hangi isimlerine daha ziyade mazhardır? Galibi Esma Bediüzzaman Hazretlerinde nedir? İsmi Rahim ve İsmi Hakim'dir. Öyleyse Bediüzzaman Hazretleri Kur'an'ı anlamak yolunda Rahim ismiyle, Hakim ismiyle, Hakim değil, Hakim ismiyle, yani hikmet. Cenab-ı Hak o Hakim isminin aynıdallığıyla bir vaziyet vermiş. Bütün sözler o mazhariyetin cilveleridir. Demek Kur'an'dan tereşşuh eden şu sözler, bütün Risale-i Nur külliyatı İsmi Rahim ve İsmi Hakim'e mazhardır. Yani peygamber mesleği olan şefkat ve hikmet ile yoğrulmuştur. Bediüzzaman Hazretleri demek ki böyle bir hasletle, böyle bir hususiyetle Risale-i Nur'ları neşretmiş. İnşallah o sözler ve men yu'tel hikmete fakat utiye hayran kesira sırrına mazhardırlar. Neydi bu ayet-i kerime? Kime hikmet verildi, ona külli bir hayır verildi. Onun için Nur talebeleri, Risale-i Nur okuyanlar, Risale-i Nur'a muhatap olanlar, bu derslerden istifade edenler de ekseriyetle hikmet galiptir. Her işte hikmet ararlar. Necisin, nereden geldin, nereye gidiyorsun, vazifen nedir? Neden ve niçin suallerine cevap ararlar. Yaptıkları her işte neden ve niçini temel merkeze korlar. O neden ve niçin dairesinde her meseleye cevap bulurlar. Veya her meseleyi, ona sorulan bir suali hikmet ile, nedenle, niçinle izah ederler. Evet, İnşallah bu sözler ve men yu'tel hikmete fakat utiye hayran kesira ayeti kerimesinin sırrına mazhardırlar. İkincisi tabi Bediüzzaman Hazretleri anlayan için çok büyük bir sır verdi. Anlayana, farkında olana, istifade edene, sır taşıyabilene, bu yükün, ağır yükün farkına varıp o yükün altına girebilene büyük bir sır verdi. Bütün Risale-i Nurlar Rahim ve Hakim sırrına, isminin aynedarlığına mazhardır. Sen de oku, sen de istifade et, sen de feyizlen, sen de Rahim ve Hakim esmasının müntehasına, zirvesine, arşına yetiş dedi. Böyle ince bir sır verdi anlayana. İkincisi, Birkaç hatıradan ikincisi. Tarik-ı Nakşi hakkında denilen der Tarik-ı Nakşi bendi lazım Ahmet çar terk, terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk olan fıkrayı rana birden kalbime geldi. O hatırayla beraber birden şu fıkra tulu etti. Der tarik aczimendi lazım Ahmet'i çağrı çiz. Fakrı mutlak, aczi mutlak, şükrü mutlak, şevki mutlak ey aziz. Şimdi Nakşi tarikatında nasıl bir yol ile gidiliyormuş? Önce dünyayı terk edeceksin. Sonra ahireti terk edeceksin. Sonra masiva, kainattaki nefsini, her şeyi terk edeceksin. Sonra bu terkleri de terk edeceksin. Yani insan dünyayı terk edince ister istemez bir enaniyet oluşur. Ahireti terk ettim, dünyayı terk ettim, nefsimi terk ettim, her şeyi terk ettim. Ufak tefek bir insanda enaniyet oluşur. O takvadan, o ibadetten gelen. İşte diyor ki dördüncü adım, terk ettiğin şeyleri de terk edeceksin. Yani unutacaksın, terkleri de unutacaksın. Farkına varmayacaksın. İşte bu çok zor. Nakşi tarikatında böyle bir yol var. İşte Bediüzzaman Hazretlerinin tarikı Aczimendi tarikatı. Yani kendi aczini bilmek tarikatı. Şimdi şöyle bir ifade kullanalım, yanlış anlaşılmasın. Şimdi ben aczimendiciyim diyenler de var piyasada. Tabii Allah selamet versin, Allah işlerini rast getirsin. Ama Bediüzzaman Hazretlerini orayla rapt etmek doğru olmaz. Yani kalkıp da mesela şimdi isim vereyim. Hani Müslüm Gündüz'ün başında olduğu bir tarikat, Aczimendi tarikatı. Risale-i Nur'dan istifade etmişler. Kendilerine ayrılmışlar. Ayrı bir tarikat kurmuşlar. Orayı karıştırmayalım diye söyledim özellikle. Bediüzzaman Hazretlerinin bahsettiği Aczimendi o Aczimendi değil. Yani Bediüzzaman şahsi tarikatı bu. Şahsi yolu. Tarikat dediğim şey Allah'a vasıl olmanın yolu. Bediüzzaman Hazretleri ne diyor? Bizim Aczimendi tarikatımızın ismi Aczimendi gibi. Tarikatımızın ismi nedir? Yani yolumuzun adımları nedir? Fakr-ı mutlak, fakrını bileceksin. Aczini bileceksin. Aczi mutlak. Şükrü mutlak, şükrü eda edeceksin. Ve şevki mutlak ey aziz. Şevk ile. Fakir, acz, acz, fakir, şükür ve şevk. Sonra senin yazdığın bak kitabı kainatın savhay rengine ilahir olan rengin ve zengin şiir hatırıma geldi. Renkli ve içerisinde materyallerin bol kullanıldığı, kainatın konuşturulduğu o şiir hatıra geldi. O şiir ile semanın yüzündeki yıldızlara baktım. Yani Hulusi abinin yazdığı şiire, o şiirle yıldızların yüzüne baktım. Keşke şair olsaydım, bunu tekmil etseydim dedim. Keşke şair olsam da bu gönderilen şiiri tamamlasaydım dedim.
Halbuki şiir ve nazma istidadım yokken, yani düz yazı yazmaya ve şiir yazmaya, bunlara bir uyak, ölçü, vezin uydurmaya kabiliyetim yokken yine başladım. Fakat nazım ve şiir yapamadım. Nasıl hutur ettiyse, nasıl kalbime geldiyse öyle yazdım. Benim varisim olan sen istersen nazma çevir, tanzim et, düzelt. İşte birden hatıra gelen şudur. Hani Bediüzzaman Hazretleri benim şiire kabiliyetim yok diyor ama bakın kalbine o anda öyle bir hal, öyle bir feyiz gelmiş, öyle muhteşem bir surette bunu izah etmiş ki bakın insan o şiire, yani o Bediüzzaman Hazretleri'nin kalbine hutur eden hakikatle semavata baksa da bir görse, istifade etse. Dinle de yıldızları şu hutbe-i şirinine, name-i nurini hikmet bak ne takrir eylemiş. Hep beraber nutka gelmiş, hak lisanıyla derler. Bir Kadir-i Zülcelal'in haşmeti sultanına. Birer bürhan nur efşanız biz vücudu saniya. Hem vahdete hem kudrete şahitleriz biz. Şu zeminin yüzünü yaldızlayan nazenin mucizatı çün melek seyranına, şu semanın arza bakan, cennete dikkat eden binler müdakkik gözleriz biz. Tuba-i hilkattan semavat şıkkına, hep kehkeşan ağsanına, bir Cemil-i Zülcelal'in desti hikmetiyle takılmış pek güzel meyveleriz biz. Şu semavat ehline birer mescidi seyyar, birer hane-i devvar, birer ulvi aşiyane, birer misbahı nevvar, birer gemi cebbar, birer teyyareleriz biz. Bir Kadir-i Zülkemal'in, bir Hakim-i Zülcelal'in, birer mucize-i kudret, birer harika-i sanat-ı halikane, birer nadire-i hikmet, birer dahiye-i hilkat, birer nur alemiyiz biz. Böyle 100.000 dil ile 100.000 bürhan gösteririz, işittiririz insan olan insana. Kör olası dinsiz gözü, görmez oldu yüzümüzü, hem işitmez sözümüzü, hak söyleyen ayetleriz biz. Sikkemiz bir, turramız bir, Rabbimize müsebbihiz, zikrederiz abidane, kehkeşanın halkay kübrasına mensup birer meczuplarız biz. El-Baki ve El-Baki Said Nursi radıyallahu anh. Tabi bu şiiri izah etmek, bu şiiri şerh etmek doğru olmaz. Çünkü onun letafeti, güzelliği bozulur. Herkes ne kadar istifade etse kârdır. Bediüzzaman Hazretleri burada yıldızları konuşturdu. Sadece onu bilelim yeter. Yıldızlar Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine, vahdetine yüceliğine, rububiyetine, uluhiyetine şahitlik ettiğini bizlerin gözleri önüne serdi, kulaklarımıza işittirdi. Yani bu sözler hani kalbime hutur etti dedi ya. Demek ki Bediüzzaman Hazretleri yıldızların lisanı konuşmasını dinlemiş, bize olduğu gibi nakletti. Demek ki yıldızlar ne diyormuş? Kör olası dinsiz gözü görmez oldu yüzümüzü, hem işitmez sözümüzü. Yıldızlara bakıyor. Yıldızların bize verdiği mesajı görmüyor. Yıldızların ne kadar güzel deyip geçiyor. Ne kadar güzel yaratılmış, ne kadar güzel dizilmiş, ne kadar güzel böyle parlandırılmış, nurlandırılmış demiyor. Cenab-ı Hakk'ı göremiyor. Halbuki onlar, o yıldızlar Allah'ı hakkı söyleyen ayetler. Sikkemiz bir, turramız bir. Yani neresinden bakarsan bak birlik görünüyor. Müsebbihiz, Cenab-ı Hakk'ı tesbih ederiz, zikrederiz abidane. Kehkeşanın halka-i kübrasına birer meczuplarız biz diye yıldızlar bizlere haber veriyor. Anlayana, istifade edene çok kısa ama çok hakikatli bir ders. Burada şiirin içinde bir haşiye vardı. Ahenk bozulmasın diye okumadım. Şurada şu semanın arza bakan, cennete dikkat eden binler müdakkik gözlerimiz. Yani semadan yeryüzüne bakan ve cennete dikkat eden, cennete bakan gözleriz biz dedi yıldızlar. Burada bir haşiye. Yani cennet çiçeklerinin fidanlık ve mezracı olan zeminin yüzünde hadsiz mucizat-ı kudret teşhir edildiğinden semavat alemindeki melaikeler o mucizatı ve o harikaları temaşa ettikleri gibi ecram-ı semaviyenin gözleri hükmünde olan yıldızlar dahi güya melaikeler gibi zemin yüzündeki nazenin masnuatı gördükçe cennet alemine bakıyorlar ve o muvakkat harikaları baki bir surette cennette dahi temaşa ediyorlar gibi bir zemine, bir cennete bakıyorlar. Yani o iki aleme nezaretleri var demektir. Yani hem zemine, yeryüzüne bakıyorlar hem de cennete dikkat ediyorlar demektir. Cenab-ı Hak bu hissiyatla hissedar, hissement olmamızı hepimize nasip etsin. Yıldızları, gökyüzünü, yıldızların bize söylediklerini, tebliğini bu manada, bu minvalde anlamayı hepimize nasip etsin. Vahdetin, birliğin, uluhiyetin, rububiyetin ilancısı olan o yıldızlar. Onun için Kur'an-ı Kerim yıldızlara, yıldızların isimlerine yer veriyor Kur'an'da ve yıldızlar üzerine yemin ediyor. Çünkü binler, yüz binler, milyarlarca yıldız Allah'ın varlığını ve birliğini bize ilan ediyor, tebliğ ediyor. Dördüncü mektubun hulasavari özeti de bu. Tabii ki o birinci sır çok kıymetliydi. Ve men yu'tel hikmete fakat utiye hayran kesire ayet-i kerimesindeki Hakim ve Rahim ismine mazhariyetimiz okudukça, istifade ettikçe inşallah anlaşılacaktır. Nur talebesinin en önemli özelliği hikmetle iş yapar.
Neden, niçin suallerine cevap verir. Neden, niçin suallerini gözeterek her işini yapar. Cenab-ı Hak bizlere de o hikmeti nasip etsin. Lokman Hekim değil mi? Mesela Cenab-ı Hak bazı peygamberleri ve Lokman Hekim'i anlatırken Rabbin sana katından bir hikmet gönderdi diyor. Hikmet onun için çok kıymetli. Bir insanda hikmet varsa, hakim ismine mazhariyet varsa elhamdülillah o ahir ömrüne kadar istikamet sahibi olur inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.